Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık bir önceki videoda söylediğim menüyü bugün yapacağım. Bugün babam var ama bu sefer eşim yok. Olsun ama bu karnıyarığı eninde sonunda yapacaktım. Şimdi patlıcanları, cacık yapacağım için salatalığı, biber sevmeyip ama kapya biber sevdiğim için bir tane kapya biberi buraya aldım. Süzgecimi de aldım buraya. Şimdi hepsini birlikte yıkayacağım tek tek, sonra uğraşmayayım. Bunları alacalı doğrayıp kızartacağım ilk olarak. Yıkama işlemi tamamdır. Şimdi şuraya bir tane çöp poşeti yaptım kendime. Soyacağımı aldım. Şöyle alacalı bir şekilde. Hiç suda bekletmeyeceğim. Yalnız şunun kafasını almam gerekiyor. Şöyle bakın. Şu babamlar iki tane, kendime bir tane olacak şekilde patlıcan aldım. Çorba olacak zaten. Pilav olacak. İnşallah tuzunu ayarlayabilirim. Hatta buradayken salatalıklarımı da yapayım. Salatalıklar da tamam. Sadece biber var. Biberi de zaten doğrayacağım. Bunlar böyle bir kenarda dursun. Şimdi kızartma tenceresini alıyorum. Altını yakıyorum. Şöyle koyalım. Çelik tepsimi de aldım. Bir kenara şöyle koyayım. Burada dursun. Ben de bir yandan soğanımı çıkarayım. Kapıyı kapatayım. Kıymanın içine koymak için bu soğanı doğruyorum. Arada bir tabii şurayı kontrol edelim. Olmuş. Allah'ım sığmıyor. Kapağını kapattım. Dolaplar artık battı mı ne oldu ben de bilmiyorum. Bir tane kaşık alıyorum. Ya da çatal.
Ve sonuncu patlıcanımı da aldım. Şöyle çevirebilirsem tabii. Şimdi bunların arasını açıp tuz serpeceğim. Bunun kafasını koparmıştım. O yüzden bunu çok açmamaya çalışıyorum. Şimdi hepsinin üstüne tuz serpiyorum. Şimdi bunları bir kenara alalım. Arkadaşlar soğanımı aldım. Şöyle aslında robotta yapsam daha iyi olacaktı. Ama onu bulaştırmayayım dedim. Şimdi elimden geldiğince küçük küçük doğrayacağım. Arkadaşlar tavamı aldım. Benim burnum yine akıyor. Soğan malum. Şöyle biraz yağ koyuyorum. Soğanımı kavuracak kadar. Zaten kıyma yağını veriyor. Şöyle soğanları da alalım. Şu an balkon açık olduğu için biraz ses geliyor olabilir size. Yalnız ben kameradan kendimi çevirdiğimde etraf karanlık oluyor. Bakın şöyle yapıyorum. İşte. Telefondan çektiğim için profesyonel makineyle çeksem böyle olmaz sanırım. Ay burnum aka aka da bir hal oldu. Acaba yönü değiştirsem nasıl olur? Şöyle yapsam. Şöyle. Yine oluyor. Herhalde kendimi çevirmemem lazım. Tam tersi yapalım. Böyle dimdik duracağım ki <laughs> ekran karanlık olmasın. Bir yandan ben de kıymamı getireyim. Elimle kaba oldu ama 200 gramlık kıymayı koyuyorum. Ve dağıta dağıta yapayım da. Biliyorum çirkin gözüktüğünü.
Hemen ellerimi yıkayacağım. Kıymasını karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Biraz soğanı fazla olmuş. Şöyle biberimi alıyorum. Bakayım çok olursa koymam ya. Kapya biberi seviyorum ama çok da olsun istemem sanırım. Şöyle çekirdeklerini ayıklıyorum. Bunun altını biraz kısalım. Şimdi şöyle küçük küçük kesiyorum. Şöyle doğradığım kadarını ekleyeyim. Bakacağım. Biraz daha doğrayabilirim sanki. Şu en son doğradıklarımı da ekliyorum. Şöyle bakalım. Şu biberleri kenara koyacağım. Buna biraz salça, su falan eklemem lazım. Köy salçamı getirdim. Şöyle karıştırayım. Allah'ım o kadar seviyorum ki bunu. Gerçi yemeklerde çiğ olduğu kadar bence tat vermiyor da. Şimdi bunu da kenara koyalım. Artık bu sırada baharatlarını, suyunu falan ekleyeceğim. Evet, şimdi baharatlarını eklemeye başlıyorum. En önemlisi unutmamam gereken tuz. Öyle bir ayarlamam lazım ki tam olsun. Şöyle bakıyorum. Bu kadar yeter gibi ama bu da benden. Olmazsa olmaz karabiber. Çok az da kimyon koyacağım. Babamın fark etmeyeceği kadar. Belki girmez kimyon ama ben yine de koyacağım. Bu kadar yeter. Kırmızı toz biber. Pul biber koymayacağım. Zaten kapya biber koydum. Bence tamamlar birbirini. Biraz da su koyacağım. Sadece baharatlar birbirini geçecek kadar. Bu kadar yeterli. Yani o içine koyduğum salçayı erisin diye koydum bunu. <laughs> Babam bana diyecek ki kesin sen bunun içine kimyon mu koydun? Bakalım içim yeterli gelir diye düşünüyorum. Şimdi kıymamın altını artık kapatıyorum. Patlıcana dizme işlemine geçiyoruz. Göstereyim. Bakın bu kadar oldu. Şöyle toplarsam. Zaten patlıcanlarım incecik, minicik.
Ben başka tatlı kaşığı almam gerekiyor. Çünkü bunları daha rahat koymam için. Önce bir heresine bir yerleştireyim. Bakayım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim yakından size de. Patlıcanlarımın içini doldurdum. Vallahi bütün harcı bastıra bastıra yerleştirdim. Şimdi böyle yarımdan az biberim kalmıştı. Onları da böyle koyacağım. Çünkü babam biberi sever bence ama ne alaka kızım bunları koymuşsun demez inşallah. Şöyle çok koymasam mı aslında? Şöyle yapalım. Büyüklerin içine koyacağım. Şimdi bunları bir tane de biraz böyle bir sos yapayım. Yine köy salçamdan alıyorum. Çok az koyacağım. Şöyle. Suyunu da koyuyorum. İyice açalım. Suyuna da biraz tuz atacağım. İnşallah tuzlu olmuyordur. Şimdi bunu fırında hazır bir şekilde bekleteceğim. Diğer yemeklerimi yapacağım bu sırada. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bunu fırına koyayım ve diğer işlerime devam edeyim. Şimdi şöyle yoğurdumu getirdim. Acaba bunun hepsini yapsam mı diye düşünüyorum ama evet ya, yapayım en iyisi. Önce bir çırpalım. Kıvamına göre şöyle bakalım bir. Şöyle ilk başta böyle keserek yapacağım salatalığımı. Sonrasında tuk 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 <laughs> o şekilde olacak. Şimdi doğrama işim bir bitti. Şöyle bakayım. Hani salatalığı yeterli olur mu olmaz mı diye. Suyunu, tuzunu, sarımsağını da ekleyeceğim. Yalnız ekran size neden o kadar <laughs> şey gözüküyordu? Şu an fark ettim. Şimdi şöyle açalım. Şuraya bir tane koydum. 2, 3. Hepsi sığar mı tabii bilmiyorum. Cacık da tamam arkadaşlar. Böyle ağzını yine kapatıyorum. Dolaba koyacağım. Şöyle kapatalım. Arkadaşlar ben biraz dinlendim. Tekrar mutfağa geldim. Şöyle minik tavam sütlükler var ya, bundan bir tane çıkardım. Bunu çıkardım çorba yapmak için. Çorbayı az yapacağım. Şehriye çorbası olduğu için mercimek olsaydı belki biraz fazla yapardım. Şimdi altını yakıyorum. Yağımı ekliyorum. Un kavurarak yapacağım bu arada. Şöyle bir bakalım. Unumu da alıyorum. Unutmadan bir tane de tereyağı ekliyorum. Bir tane dediğim işte biraz diyeyim. Hemen tereyağımı koyayım. Birazdan pilav pişireceğim, lazım olacak. Bakın ilk defa böyle küçük bir tavada çorba pişiriyorum. Buna uygun bir kapak bakayım var mı? Yani evet, bunu koyabilirim. Şöyle yakına getireyim size. Yağım eridi. Biraz un koyuyorum.
Çok az daha koyabilirim. Şu altını kıstım. Bir yandan da kamerayı tutuyorum <laughs> düşmesin diye. Mis gibi un kokusu geldi. Unumu buradan kaldırayım. Salçamı ekleyebilirim. Bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. Suyumu da ekliyorum. Şehriyelerimi de koyacağım şimdi. Şöyle bir şimdilik koyalım. Biraz pul biberim kalmıştı, onu da ekliyorum. Az karabiber. Biraz acılık versin diye şimdi altını kısalım. Acı toz biber. İyice karıştıralım. Ve bunun olmayan kapağıyla kapağını da kapattım. Çorbamı kenara alıyorum. Pilav tavamı buraya koyuyorum. Yine biraz sıvı yağ. Altını yakalım. Pirinçlerimi kavuracağım, sonra tereyağını koyacağım. Evet, artık ekliyorum. Birkaç gündür suda bekletiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bile bile bekletmedim tabii. Bu sırada tereyağımı da ekliyorum. Biraz suyunu ekledim. Şuradan biraz daha ekliyorum. İçinde pirinç mi kaldı? Şöyle tuzunu da ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar fırında yakmıştım. Size söyledim. Şöyle bir de göstereyim size de. Tabii karanlık olduğu için net çıkmıyor. Cozur cozur sesler geliyor. Kapatalım. Ben pilavın altını kapattım. Şöyle cacığımı kaselere koyayım. Acaba koyu mu olmuş biraz? Neyse, babam kendine göre ayarlar.
Şimdi bu cacıkları sofraya götürüyorum. Şöyle karnıyarıklarımı da getirdim. Şimdi mesele bunu tabaklara koymakta. O yüzden iki tane spatula kullanacağım. Şöyle. Kendime şu küçüklerden koyuyorum. Fırında sıcak sıcak dursun bunlar. Şöyle pilavımı da getirdim. İnşallah tuzu falan iyi olmuştur. Vallahi şöyle ters yapacağım ama inşallah olur. Neyse, idare eder. Biraz dağıldı ama. Biraz pilav kaldı. Şöyle çorbalarımı da koyayım. 2 dakika var. Ve odaya. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bizim iftar soframız bu şekilde. Cacıkları da koydum. Hepsini bir anda koydum. Allah sizlerin de orucunu kabul etsin. Sonrasında görüşmek üzere. Arkadaşlar biz babamla oturduk biraz. Çay içmek istemedi. Oturduktan sonra babam tabii çıktı. Ben biraz böyle telefonda takıldım. Videomu editledim. Uykum geldi. Uyudum. Sonra eşim 10.30-10.40 civarında geldi. Şu an saat 11'e gidiyor.
Ve şöyle bir çay keyfi yapıyoruz. Videonun kapanışını da yapmamıştım. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.